Günaydın. Şimdi şipşak iş yeri makyajı. Saçlarımızı gözümüzün önünden çekelim. Evet. Güneş koruyucumu ve nemlendiricimi gün içerisinde kullanmıştım. Sabah uygulamıştım. Bakalım alımızı çıkaralım. Missha'nın gözaltı kapatıcımız. MAC'in BB krem tarzında renkli nemlendirici. Böyle fazla kapatıcı da yok. Sevdiklerimden biri Fenty Beauty göz kalemi. Huda Beauty. Huda Beauty nasıl okunuyorsa artık. Ruj. Tabii ki Benefit kaş kalemi. Kaş kalemi değil de daha çok kaş maskarası. Benefit'in bu tatlı iş kaş kalemi. Kaş ürünleri Benefit tek tercihim. Çok sevdiğim hafif parlaklık veren Golden Rose'un Diamond Breeze serisinden göz kalemi ve en sevdiklerimden Yves Saint Laurent diye okunuyor sanırım. Maskara mürdüm. 5 numarası. Evet, ruj. Far olarak bugün MAC'i kullanacağım. Sweet Heat Extra Dimension Eyeshadow. Çok tatlış. Özel bir serisinin şeyi şöyle görünüyor mu? Evet. Rujda karar veremedim. Ruja karar verince bunlardan birini kullanırım diye düşünüyorum. Evet. Kısa bir mola. Şimdi sabah ben zaten göz kremimi, göz çevresi kremimi, nemlendiricimi, güneş koruyucumu sürdüğüm için direkt başlayabilirim makyajı uygulamaya. Normal şartlarda nemlendirici kullanmasaydım şu bazı kullanacaktım. Yves Rocher'in. Okunuşları doğru olmayabilir. Kendimce yorumladıklarım çünkü. Şöyle altına bir tane ayna koydum. Kameraya bakarak yapması çok zor. Bu arada makyaj yapma videosunu çekmek de çok zor. Başkaları uygulama videosu koyarken ya da izlerken başkalarının, diğer hatunların şeylerini izlerken ulan şöyle olmasa, böyle yapsa, ne çok konuştu falan gibi yorumlarımız oluyor ya, acımasız. Olay öyle değil. Çok zor. Çünkü kendi kendine konuşuyormuşsun gibi oluyor.
Mesai başlayacağım için hızlıca yapıyorum. Günlük makyaj zaten çok ayrıntılı değil. Concealer'ımı kullandım. MAC'i seviyorum. Hemen akabinde renkli nemlendirici Shiseido'nun severiz. Kamera biraz daha geç şey olduğu için çok zor oluyor kameraya bakarak yapmak. Şöyle. Ben böyle hızlıca mantığı nemlendirici olduğu için şöyle sürüyorum. Bu günlük makyaj yokmuş gibi makyajlar için ideal diye düşünüyorum. Çünkü zaten nemlendirici, sadece renk düzenliyor. Ama benim gibi çok yağlı ciltler için çok uygun değil. Her cilt tipine uygun ürünler zaten benim gibi aşırı yağlı ciltler için uygun olmuyor. Diğer ciltlerini seveceğini düşünüyorum. Normal işte T bölgesi yağlı ya da karma ciltler için de uygun bence. Ama benim gibi aşırı yağlılar için biraz sıkıntı. Ellerimizi silelim. Bulaşmasın kameraya da. Böyle de yapınca yüzüm bayağı bir eblek çıkıyor ama olsun. Bakalım. Kaşlarla başlayalım. Normal şartlarda wax kullanırım. Kaş wax'ı. Benim kaşlarım seyrek olduğu için biraz boş yerleri dolduralım. Benefit'in kaş ürünleri finansal açıdan zorluyor ama uzun süre gidiyor. Ve çok başarılı olduklarını düşünüyorum. Şipşak makyaj. Zaten makyajın en fazla şeyini alan, makyaj, hızlı makyaj yaparken en fazla vaktimi alan kaş oluyor benim. Tamam. Şöyle denemek için aldım kaş maskarasıyla biraz daha renklendirelim.
Evde seti var bunun. Henüz açmadım. Kutu açılımı yaparım. Unboxing. Evet. Kuaföre gitme vaktim gelmiş. Tamamdır. Şimdi normal şartlarda ben doğal görünüm sevdiğim için çok allık uygulamıyorum. Daha doğal görünsün diye. Ama bu arada Mişa'nın aldı. Bunu bitirmek üzereyim. En çok kullandığım bu. Doğal PK 03. Seviyorum. Ama kamerada çok az görünüyor. Lakin normal şartlarda başarılı. Ben böyle buraya uygulamayı seviyorum. Benim elmacık kemikleri zaten çıkık. Hafif böyle bir pıt burun üstüne. Tatlı duruyor bence. Tatlış. Evet. Şimdi her ne kadar allık sürdüğüm kamerada belli olmasa da yüzümde allık var arkadaşlar. Tamam. Şimdi MAC'in farını kullanalım. Far fırçamı getirmeyi unutmuşum. Far fırçam yok diye ağlayacak halim yok. Parmaklarımız ne güzel duruyor. Bu da yine MAC'in çıkardığı özel seriden de. Perişan ettim farı kullana kullana. Bu renkleri, doğal renkleri seviyorum. Hafif bir canlılık, hafif bir ışıltı. Bakalım. Çok anlaşılmıyor muhtemelen ama ben görüyorum. Güzel. Sevdim. Sonra genelde bunu kullanıyorum günlük. Rihanna'nın markası. Rihanna mıydı? Şey de vardı ya. Güldür. Güldür güldür de. Öyle. Gözlerim yaşım dolayısıyla hafif aşağı doğru düşmeye başladığı için biraz daha çekik görünsün diye uçlarına sürüyorum.
Kalem akma, dağılma yapmadığı için bu kalemi kullanmayı seviyorum. Bakalım belli oluyor mu? İşte yani video çekerken kullandığım malzemeyi gösterebilmek için böyle açılıyor. Epey kullanmak gerekiyor. Ben de onu sevmiyorum. O kadar boyalı gezemem. Sonuçta bu günlük. Hafif. Gece makyajı değil. Bakayım kamerada da ama çok şeye giriyor ya. Aman kamerada mümkün değil. Bu canlı yayında makyaj yapanları tebrik ediyorum. Ay göremiyorum bile. Ben böyle sevdiğim için böyle uyguladım. Akabinde bu hafif ışıltı veriyor. Bu Golden Rose'un Diamond Breeze serisi çok başarılı. Çok çok severek kullanıyorum. Farlarını, kalemlerini, rujlarını. Aşırı aşırı güzel yapmışlar. Verdiğim şeye hiç acımadım yani. Bunu da burada uygulayabilir miyim? Gözüme sokabilirim ama ya. Evet. Ay, gözüme sokmadım. Kendimi tebrik ediyorum. Bakayım. Ya ışıktan dolayı mı? Hiç belli olmuyor sürdüğüm ama sürüyorum arkadaşlar. Ay, verdiğim paraya değen bir maskara. Mürdüm rengi. Aşırı aşırı beğendim. Bakayım nasıl gösteriyorlardı. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Evet. Çok çok beğenerek kullanıyorum. Tabii ben bunu neredeyse bitirmek üzere olduğum için mürdüm rengi oldu belli oluyor mu?
Dur bakayım, şöyle gölgede belli oluyor. Şöyle yaklaştıralım. Hı? Şöyle görünüyor sanki. Biraz aşağıya da. Hı. Ağzım gözüm de yamulması olmaz. <laughs> Ağzımı yamultmamalıyım. Kötü görünüyor. Her ne kadar muhtemelen çekim yeri ya da ışığı yüzünden belli olmasa da efsane. Şimdi bu dudak kalemini çok sevdim. Missha'nınkileri de çok severim. Uygun fiyatlı olarak da Flormar severim. Bu dudak kalemlerini ruj gibi kullanabilirsiniz. Şöyle hafif bir gloss ortaya. Rengi çok tatlı. Bunu paylaşmış olmam lazım. Muted Pink. Muted. Muted. Muted Pink'miş rengi. Lip Color X0. Çok başarılı. Çevirmeli açılıyor. Kalem tıraş derdi yok. Çok hafif. Çok tatlış. Seviyoruz. Evet, ruj olarak ne kullanalım? Şimdi ben günlük bunu bitirdim. Bitirdiğim nadir rujlardan 35 Maybelline'in kalıcı. Honey Bun var. Yine Huda Beauty'nin. Diyorum. Dior kullanalım.
Bu mat bir ruj. Bunu da çok severek kullanıyorum. Bunu arkadaşımdan hacıladım. Çok tatlıydı. Oo, dediğim çok güzelmiş. Al bebeğim senin olsun dedi. Ruj Dior 77 77 70 772. Üf, söyleyemedim. 772 klasik madde. Klasik mat ruju. Cidden başarılı. Güzel bir ruj. Ruj hastalığım olduğunu biliyorsunuz. Evet. Parfümümle sonlandırayım. Tokalarımızı çıkaralım. O saçlarımıza iz yaptı. Tamam. Günlük olarak hazırız. Bak bu ışıkta daha güzel görünüyor. Rujum hastayım. Maskaramı çok seviyorum. Evet, güzel oldu. İşte günlük böyle oluyor. Hemen normalde daha hızlı yapıyorum. Videoyu alacağım diye biraz daha uzun sürdü. Bakayım 17 dakika sürmüş videoda. İşte ben bunu 7 dakikada falan yapıyorum kendim yaptığımda. Hızlı oluyor videoyu almadığım için. Hepinizi öpüyorum.